Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir de günaydın. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tamam, tamam, tamam söylüyorum. Bugün sizlerle birlikte şey yapıyoruz. Ne biliyor musunuz ya? Size kurumun şeylerimi göstereceğim ama e, sonra. İlk önce hayvan değiştirme. Ne yapacağım biliyor musunuz? Hayvan değiştirmeci bunun bana aynısını verenler video bittikten sonra onlara iki bin T L vereceğim bu hayvanın üstüne binenin aynısını. Bak o da video çekiyorum diye sesimi duyuyor. Ben bu arada kulaklık takmıyorum, sesi açtım da o yüzden. Tek bunlar söylüyor. Bir de bakın gıcık oluyor her kuruminim, kuruminim evime herkes, biliyor musunuz mu arkadaşlar? Herkes gıcık oluyorlar benim kurumili evime. Bir de herkes şey yapıyorlar. O yüzden. Ben onların evime girmesini istemiyorum vallahi. Ben lütfen diyor. Tamam be, yeter ki sus bacı. Lütfen diyor. iki bin T L video bittikten sonra vereceğim. Sizden tek isteğim like atmanız. İsterseniz beni mutlu etmek için de abone olabilirsiniz. Acayip mutlu, çok mutlu, acayip sonsuz çarpı sonsuz mutlu olmak için. Okuldaki bizim şey var ya, Bulut. O bir kere bir şey, o şeyi bile biliyormuş, biliyor musunuz mu? Şöyle bir tane oyun var ya, böyle bir tane adam var kaskılı dışında. Oyunda şöyle silah çekiyorlar, sonra öldürüp petlerinin ölmesini engelliyorlar. O oyunda arkadaşlar yorumlara ismini yazın. Ben bilmiyorum. Şöyle P U B G Mobile değil, başka bir oyun. Şöyle bir tane de hayvan var. O, o hayvan da zıplıyor ve yanına gidip onun hepsini döndürüyor başını ve sonra ölüyor. Onun adı ne? YouTube'da gördüm bir kere. Bak bunu anlaşalım. Sana video bittikten sonra iki bin T L söz. Bunu ama verirsen tabii. Sana iki bin T L'yi vereceğim. Vallahi vereceğim. Bak çok heyecanlı.
Acayip iyi. Üç tane aynı petim yok bundan aynı. Adını Kuromi yapacağım bunun. Kuromi yazayım. Q Q U U harfi. Heh. Bu da U O. İstemiyorum. Bu ben ses kaydediyorum. Kuromi. Kuromi. Ama video bittikten sonra T L vereceğim. Söz. Gel. Hem şey yapıyor hem çok tatlı. Tamam. Hayalimdeki şeyi verdi bu arada bana. Ben kaç gündür bunu istiyordum. Hem şey yapıyordum. Acayip istiyordum. Şimdi Kuromi'nin motoruna gidelim bakalım. Video bitsin, ben senin aklını alacağım. <laughs> iki bin T L. Arkadaşlar siz de iki bin T L em, almak istiyorsunuz. Tek yapmanız gereken şey em, kanalıma abone olup like atmak. Bir de biraz yorumları kullanınca oyunda isminizi yap, yazmak. Oyunda em, bir de oyunda diyelim ki bunu em, bir tane bunun üstüne binen bir tane bir şey verirse size Kuromi'nin evinden bir T L. Ah. Sana da iki bin T L vereceğim. Çünkü sen, sen benim arkadaşımsın. Aynı anda dedik ha. Tabii ki de. Sen istersen hayvanlarımızı değiştirelim. Yine binebilen olur. Tamam, sana da iki bin T L vereceğim. Aa, hayır de. Yoksa sana iki bin T L vermem bak. Sana hiç vermem iki bin T L. Bunu al. Bari bunu al. Başka yok çünkü bende. Evet. Hayır. Bak. O zaman ya hayır ya. Yapacaksın. Yoksa kucağımdan oturuyorsun. iki bin T L artık hiç vermem. Sonsuza dek vermem. Söz. Vallahi vermeyeceğim. O zaman gidiyorum evime. Arkadaşlarıma videodaki evimi göstereceğim. Şimdi iki bin T L falan yok. İşte benim evim burada. Vallahi. Burası benim evim.
Oturabiliyorsunuz şöyle dört tane e, takipçim yok. Benim takipçilerim gelir diye. Bir sürü takipçim olunca on tane şeyim var. Yani on tane şey like'ım var. Birisi bana zorla evine getirip böyle bulutlu bir dev. O eve like at diye emoji attı. Ben ama atmadım. Sonra o gidince ya üzüldüm ya. Kesin var ya o daha çocuktu bir de. Ondan sonra kıyamadım ya. Tamam tamam gideyim ya. Dedim sonra sonra gittim ona like attım. Meğer ki yalan söylüyor. Erkek halimde böyle. Yakışıklı. Bu arada arkadaşlar yanlış yere. Yanlışlıkla şarjım bu arada doksan beş. Hı. Hemen bakın alacağız bunu. Vallahi alacağız. Çok iyi. Ya ben de en çok bunu almak istiyorum ama elmaslı. Elmasımız da yok zaten. kırk bin, sekiz bin elmas, yedi yüz iki bin elmas, iki elmasım var. Resmen bu saçmalık bir. Böyle Kuromi karşılıyor bize de em, gelirken. Böyle benimki. Bakın şöyle. Heh, gördüm. Hala evimiz silmemiş. Hemen motor motorumuzu gidelim. Arkadaşlar biz bakkala gidip geliyoruz. Arkadaşlar geldim. Bakkala bir tane dergi aldım. Bu video bitince sticker kitabı defterinin dergisini açacağız. Birazdan bitecek zaten video. Bin olunca video. Bitecek. Söz. Bin olunca da bazen bitmez ya. Bitmez. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bak oyun benden bir şeyler satın almamı istiyor bazen.
Arkadaşlar işte beş tane bundan aldım. beş tane hani paramı boşa harcadım. O kişiye bir lira. Şu kim dur. He, sen de şey hayvanlar şey yapma. Ama sen bana yine de iyi davranırsan sana şey yapacağım. Sana da iki bin T L vereceğim. Gel bakalım. Hadi yanlışlıkla çıktım Allah. Dur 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 dur. Ya dur. Dur. Hı, hadi dur. Dur hadi. Sen de bunun üstüne binenden verirsen ben de kız. Bende mikrofon da var. Bu arada arkadaşlar bir tane karakterim sporda çalışıyor. Slime şeyim de var bu arada. O gizli bir yerde, acayip gizli bir yer. Hiç kimsenin bilemeyeceği gizli bir yer. Bu da var. Ama gizli, acayip gizli bir yerde. Bu da var. Bu da. Bir sürü gizli karakterim var. Acayip gizli bir yerde. Hiç kimseye söylemeyeceğim. Diğerleri ikinci hesabım. Hı? Tamam tamam. Em, tamam arkadaşlar. Video bin olmuş. Bin olmuş video. Ama size son bir tane daha sözüm var. Sizlerle yedi tane kutuyu bulacağız. Diğeri buradaydı. Birincisi bu buradaydı kutu. İkincisi ikinci kutuda şuradaydı. Birincisi oradaydı arkadaşlar, birinci kutu. İkincisi de burada, alamıyorum. Ama arkadaşlar elmasım çok olunca alacağım. on liraya bebek şey alıp. Daha almadım çünkü çünkü param az. Hmm, üçüncüsü de isterseniz siz, siz de şeyde alabilirsiniz. Ben de nasıl duruyorum burada orada gördüğüm uçamıyorum. Meğer ki kaya varmış. Bir de diğeri de bakın şurada. Sizin uçma şeyiniz varsa uçma. Gidip geliyorum oraya. Tam tam oraya gitmiyorum. Size yolunu göstereceğim.
Bakayım burada bir yerde de. Heh, burada. Hemen motosikletimi alıp gidelim. Ya hadi uç. Ya uç. Pardon, bazen ben sinirli kriz. Git. Tamam tamam sakin. İkincisi de arkadaşlar orada bir yerde saklı. Bir tane uçabilen arabanız varsa o uçan arabayı alıp tamam tamam. Kaykayım yok benim tek. Kaykay. Gördüm, tamam, çok güzelmiş. Sakin. Derin nefes al ve uç. Melek, meleğim ben, meleğim kör, melek. Böyle olmaz. Diğeri de orada arkadaşlar. Orada bir yerde çok gizli bir yerde saklı. Oradan yanına gidip orada uçabilen arabanız varsa oradan alıyorsunuz. Şu mega kutu. Bu mega kutuyu almışım ben. Ben de almamışım sanmıştım. Bugün hava çok iyi bu arada. Mutlu mutlu gidersin. Başka... He, başka bir yerde de şuradasındadır. Kırmızı aracımızda da gidelim. Burada. Arkadaşlar çok kolay var. Aa, burada benim takipçim var. Bu benim takipçim. Aynı ikisi. Tamam. Bu hareket. Vallahi bu hareket. Aa bak benim helikopterim de. Evet. Diğeri de burada üç elmas var. Dört. Beşincisini bilmiyorum arkadaşlar. Pardon, acayip pardon. Her şeyden daha çok pardon. Hep pardon. Hepinize görüşürüz. Çıkırt. Tamam tamam yapamadım. Hem videonun çıkışını. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Tı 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 tı.
Sometimes the way it sounds might.
Şimdi video bitti dedim ama daha bitmedi. Bunlardan hepsi benim takipçim, takipçimin fotoğrafı. Bakın nasıl sizce bunu elime alıyorum? Hepinize görüşürüz. Bu sefer gerçek görüşürüz girişini yapacağım. Hepinize görüşürüz. Arkadaşlar motora bindim. Motora bindim. I love you. Sizin gibi arkadaşlar şey yapamıyorum. Hani yani videomu izlemeden önce dışı var ya, dışında kalpler falan çıkıyor. Onları daha öğrenemedim. İsterseniz videolara bak. Videomun dışında yani açmadığınız videolarda dışında farklı farklı şeyler oluyor. Onları nasıl yapıyorsunuz? Durun ben YouTube'a bu videoyu kaydederken yapmayı deneyeceğim.